Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Dik üçgen testinin ikincisini çözeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Dilerseniz hemen başlayalım. Birinci soruda diyor ki bize şekilde verilen açı ve uzunluk ölçülerine göre x kaç birimdir? Arkadaşlar burada ABD üçgenine bakarsanız bu üçgenimiz 30 60 90 üçgeni. Hemen şuraya yazalım. Büyük üçgene bakarsanız bakın 45 90, şu A açısının tamamı ne olacak? 45 derece olacak. İki tane bildiğimiz özel üçgenimiz var arkadaşlar. Şimdi 30 60 90 üçgeninde bakın 90'ın gördüğü 8 ise 30'un gördüğü ne oluyordu? Yarısı oluyordu. 60'ın gördüğü de 30'un karşısındakinin kök 3 katı oluyordu arkadaşlar. Yani buraya 4 kök 3 yazıyoruz. Daha sonra büyük üçgene bakıyoruz. 45'in gördüğü arkadaşlar 4 kök 3 ise 90'ın gördüğü bunun kök 2 katı oluyordu. O zaman 4 kök 3'ü kök 2 ile çarpıyoruz. 4 kök 6'dır diyebiliriz. Cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. Evet, hemen ikinci soruya bakabiliriz. İkinci soruda sevgili gençler hemen şöyle kalemimizi değiştirelim. Şekilde verilen açı ve uzunluk ölçülerine göre x nedir diye sormuş. Şimdi bir üçgende 30, 45 ya da 60 açılarından herhangi biri varsa ne yapıyorduk arkadaşlar? Özel üçgen oluşturuyorduk. Nasıl oluşturuyorduk? Bu açıların karşısına yükseklik çizerek oluşturuyorduk. Şimdi burada hem 30 var hem 45 var. İkisinin karşısına arkadaşlar şöyle B köşesinden yükseklik çizerek bakın 45, 45, 90 üçgeniyle diğer tarafta 30, 60, 90 üçgeni oluşturmuş oldum. Üstteki üçgende bakın 90'ın gördüğü 6, 30'un gördüğü 3, 60'ın gördüğü 3 kök 3 olur. Diğer üçgene baktığım zaman 45'in gördüğü 3 ise diğer 45'in gördüğü de 3'tür. 90'ın gördüğü bunun kök 2 katı oluyordu. 3 kök 2'dir diyebiliriz. Evet, geliyoruz 3. soruya. Evet, 3. soruda arkadaşlar konu anlatım kısmında özellikle değindiğimiz bir soru çeşidiydi. Dörtgen tarzındaki sorularda arkadaşlar soruyu daha çok nasıl çözüyorduk? Üçgeni tamamlayarak çözüyorduk. O zaman bu AD'yi arkadaşlar biz böyle sağa doğru uzatalım. BC ile birleştirelim. Bakın A köşesi 60, B köşesi 90 ise uzattığımız bu köşeye 30 kalıyor. Burada yine bir 90 var. O zaman bu açımız 60 oluyor. Küçük üçgende bakın kenarları yazalım. 30'un gördüğü 2 kök 3 ise 90'ın gördüğü 4 kök 3'tür. 2 katını aldım. 60'ın gördüğü 30'un gördüğünün kök 3 katıydı. 2 kök 3'ün kök 3 katını alırsanız arkadaşlar 6 yapar. Şimdi oluşturduğumuz büyük üçgene dikkat ederseniz bakın 60'ın gördüğü 7 kök 3 oluyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi 60'ın gördüğü 7 kök 3 olunca 30'un gördüğü kenarı soruyor bize. Direkt ne diyeceğiz? 7'dir diyeceğiz. Bravo arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı oldu.
Evet, dördüncü soruya doğru kayalım şöyle. Dördüncü soruda geniş bir açı var. 135 derecelik bir açımız var arkadaşlar. Evet, geniş açılı üçgenlerde ne yaptığımızı hatırladınız mı arkadaşlar? Geniş açılı üçgenlerde yüksekliği dışarıdan iniyorduk. Evet, bakın burada A köşesinden aşağı doğru bir dik inip B köşesiyle birleştiriyorum. Bu durumda şu açımız 45 derece oluyor 180'den dolayı. Bu açımız da 45 derece oluyor. 90'ın gördüğü bakın 5 kök ise dik kenarları o zaman 5 5'tir. Şimdi burada totalde bakın ne yaptı? 12 yaptı. 5, 12, evet bravo. 13 var arkadaşlar. Özel üçgenden direkt cevabı yakalamış olduk. Evet, geldik hemen 5. soruya. 5. soruda arkadaşlar A köşesinde bir 30 derecemiz var. Bu 30 derece bakın burada tek başına yalnız bir şekilde duruyor. Buradaki 30 bize niye veriliyordu arkadaşlar sorularda? 30 60 90 üçgeni oluşturalım diye veriliyordu. Burada şimdi 30 60 90 üçgenini bakın şöyle oluşturabiliriz. E köşesini devam ettirdiğimiz zaman dik olacak şekilde bakın 30 60 90 üçgeni burada elde etmiş olduk. Şimdi 30 60 90 üçgenin hiçbir kenar uzunluğunu bilmediğim zaman harflendirme yapıyordum. Bakın 30'un karşısı A iken 90'ın karşısına 2A diyeceğim. Eşit uzunluklar olduğu için burası da 2A olacak. Şimdi alttaki üçgen bir dikdörtgen olduğu için arkadaşlar şu kenarın toplamda ne olması lazım? 9 olması lazım. O zaman 3A eşittir 9 ise A'mız buradan 3 gelir. Bu durumda arkadaşlar A yerine 3 yazdığım zaman bakın bu 6 oluyor. Burası da 6 oluyor. Bu durumda tekrar 30 60 90 üçgenine dönüyorum. 30'un gördüğü 3 ise 60'ın gördüğü 3 kök 3 oluyor diyebilirim. Evet, dikdörtgenin sağ kenarı 2 kök 3 ise sol kenarı da zaten 2 kök 3'tür. Bu durumda bakın istenen x uzunluğu ne olmuş oldu? 5 kök 3 olmuş oldu. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı diyeceğiz. Evet, geldik 6. soruya. 6. soruda bakın sağ tarafta bir 30 60 90 üçgenimiz var ama sol tarafta bakın açı yok. Sol tarafta açı olmadığı için kafamıza göre 30 60 ya da 45 45 90 üçgeni yazamayız arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi sağdaki 30 60 90 üçgeninde ne 30'un karşısı belli, ne 90'ın karşısı belli, ne de bakın 60'ın karşısı belli. Yine ne yapacağız? Harflendirme yapacağız. Diyeceğiz ki 30'un karşısına A dersek 90'ın karşısı 2A, 60'ın karşısı A kök 3. Bakın bu uzunluğumuz 2A ise bu uzunluğumuzda ne olacak? 2A olacak. Artık arkadaşlar 3A'nın 12 olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. 3A eşittir 12'den A'mız ne gelecek? 4 gelecek. X'imiz A kök 3'tü. Bu durumda arkadaşlar cevabımız 4 kök 3 olacak. Evet, cevabımız D şıkkı oldu.
Evet, hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. 7. sorudayız. Bir kenarı 15 metre olan kare bir zeminde A noktasından başlayarak kenarlara paralel olacak şekilde B noktasına giden birinin gittiği yol gösterilmiştir. Şekilde verilen uzunluklara göre A ile B noktaları arasındaki en kısa mesafe nedir? Şimdi arkadaşlar güzel bir soru. Bu sorulara biz ne diyorduk konu anlatımında? Merdiven tipi sorular diyorduk arkadaşlar. Şimdi burada bakın. Burası 3 metre, burası 4 metre ise kare bir zemin olduğu için arkadaşlar bütün kenarları 15 olacak. Şimdi 3 buradan geldi, 4 buradan geldi, 7. O zaman şu ortadaki uzunluğumuz bakın 8 metre olur. Evet. Şimdi gelin biz bu şekli hemen şuraya çizelim bakın. Evet. Arkadaşımızın aldığı yol bakın buradaki A noktasından başlıyor. Buradaki B noktasına gidiyor. Biz buranın 8 metre olduğunu biliyoruz. Bizden de arkadaşlar ne istiyor? A ile B arasındaki en kısa mesafeyi istiyor. Şimdi merdiven tipi sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Şekli üçgene tamamlıyorduk. Hemen tamamlıyoruz bakın. Şimdi buradaki 8'i buraya alıyorum. Bakın şu uzunluk şuraya geldi mi? Şurası toplamda ne olur arkadaşlar? Bakın şöyle göstermiş olayım. Şu uzunluk şuraya geldi. Burası toplamda ne oldu arkadaşlar? 15 oldu. Evet, bu 15'i buraya yazdım. 8, 15 olunca 8, 15 ne üçgenimiz vardı? 17 üçgenimiz vardı. Dolayısıyla istenen uzunluk arkadaşlar 17 olur. Evet, geçiyoruz 8. sorumuza. Şekil 1'de verilen dik üçgenden 3 tanesi C köşesi çakışacak şekilde şekil 2'deki gibi birleştiriliyor. Eyvallah. BC A üssü doğrusal olduğuna göre A üssü B yani X kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar böyle sorularda üçgenlerin kesiştiği noktaya bakıyorduk. Hatırlıyor musunuz? Şimdi bu açıyla bu açı ve bu açı birbirine eşit. Aynı köşeler birleştiği için arkadaşlar. 180'i de 3'e bölersem her biri ne olacak? 60 derece olacak. Demek ki arkadaşlar bu üçgenlerimiz 30 60 90 üçgeniymiş. Evet, şöyle göstermiş olduk. Şimdi şekil 1'e geri dönelim. Burası 30, burası 60 oldu mu arkadaşlar? 60'ın gördüğü 4 kök 3 ise 30'un gördüğü 4, 90'ın gördüğü nedir? 8. O zaman bakın burada şekil 2'ye geri dönüyorum. 30'un gördüğü kenara 4 yazıyorum. Burada 90'ın gördüğü kenara 8 yazıyorum. Dolayısıyla istenen uzunluk arkadaşlar ne oluyor? 12 oluyor diyebiliriz. Evet, geçiyoruz arkadaşlar 9. soruya. Hemen şöyle biraz büyütelim. Şimdi şekil 1'de demir çubuk uçlarından iplerle bağlanarak iki usta tarafından dengede tutuluyor arkadaşlar. Bakın dengede tutuluyor olması bunun aynı zamanda yere paralel olduğu anlamına geliyor. Şimdi iplerin uzunlukları yatayda yaptıkları açılar şekilde verildiğine göre ustaların ipi tuttukları noktaların yerden yükseklikleri farkının mutlak değeri nedir? Harika. Şimdi arkadaşlar sağ tarafta 45 derecelik bir açımız var. Şimdi ben bu 45'in karşısına dikindiğim zaman 45 45 90 üçgeni elde ettim. 90'ın gördüğü 7 kök 2 ise o zaman dik kenarlar 7 7 yapacak. Diğer tarafta arkadaşlar ne yapıyoruz? 30'un karşısına dikiniyoruz. 30 60 90 üçgeni oluyor. 90'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğü 3 oluyor. Arkadaşlar çubuk dengede olduğu için şuraların yerden yükseklikleri zaten ne olacak? Eşit olacak. Yani x x diyebiliriz. O zaman sağdakinin yerden yüksekliği bakın 7 artı x. Soldakinin yerden yüksekliği 3 artı x olmuş olduğu. Bunların farkını soruyordu arkadaşlar bize. Şimdi şurayı açacak olursak bakın 7 artı x eksi 3 eksi x oldu. Değil mi arkadaşlar? X'ler burada birbirini götürecek. Ne olacak arkadaşlar içerisi? 4 olacak. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Evet, geliyoruz arkadaşlar 10. soruya. Hemen şöyle tekrar küçültelim biraz. Ne diyor arkadaşlar 10. soruda? ABC dik üçgeni şeklindeki kağıdın C köşesi D doğrusu boyunca katlanarak aşağıdaki şekil elde ediliyor. D doğrusunun AC kenarını kestiği noktanın C köşesine uzaklığı 6 santim olduğuna göre AB kaç santimdir demiş. Evet arkadaşlar, bu bir katlama sorusu. Katlama sorularında ne yapıyorduk hatırlayalım. 3 tane kutsal maddemiz vardı değil mi? Ne yapıyorduk? İlk olarak katlanmış olan şekli hop geri açıyorduk arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Şöyle geri açalım bakın. Evet. Tuhaf bir çizgi oldu değil mi? Arkadaşlar şöyle biraz daha düzgün çizelim. Şurası C olmuş olsun. İkinci maddemiz neydi arkadaşlar? Şekli açtıktan sonra bakın ortada kalan katlama çizgisinin şöyle açıortay olduğunu gösteriyorduk. Üçüncü maddemizde de kenarların eşitliğini gösteriyorduk. Bakın şu kenarla şu kenar katlama sonucu çakıştığı için birbirine eşit. Şu kenarla şu kenar birbirine eşit. İkizkenar olduğu için de arkadaşlar açıortay aynı zamanda ne olacak? Dik olmuş olacak. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi dikkat ederseniz bakın burada bir ikizkenarımız oluştu. Ben şu açıya A dersem şu açı ne olur? A olur. Açıortaydan dolayı bu açımız da A olur. Bu durumda arkadaşlar bakın şu açımız A, şu açımız 2A oldu ya. İç açılar toplamı 180 yaparsanız 3A artı 90 eşittir 180, 3A eşittir 90, A eşittir buradan 30 gelmiş olacak arkadaşlar. O zaman demek ki 30 60 90 üçgenimiz var. Bakın 30, 30, 30 yazdık. Burası 90, şunlar 60'ar derece oldu. Şurası da 60 derece oldu. Bize şu uzunluğu 6 vermişti. Demek ki bu uzunluk da 6. Burada bakın 90'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğü 3, 60'ın gördüğü ne olur? 3 kök 3 olur. Bizden AB uzunluğunu istiyordu arkadaşlar. Biz de AB'yi ne bulduk? 3 kök 3 bulduk. O zaman cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Evet sevgili gençler, bu testimizde bitirerek ne yapmış olduk? 30, 60, 90, 45, 45, 90 yani özel açılı üçgenleri hatırlamış olduk.
Bir sonraki dersimizde artık arkadaşlar ikizkenar üçgende uzunluk, eşkenar üçgende uzunluk konularına geçeceğiz. Ve dik üçgende öğrendiğimiz her şeyi arkadaşlar ne yapacağız? O konularda tekrar edeceğiz. O yüzden dik üçgeni bilmek çok önemli. Lütfen bu konuyu iyi kavrayalım ki ikizkenar üçgende ve eşkenar üçgende uzunlukta rahatlıkla konuyu kavramış olalım. Hepinize kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olarak destek olursanız tekrardan seviniriz diyorum arkadaşlar.